Allah'ın selamı üzerinize olsun. Cenab-ı Allah'ı tanımak isteyen insan, Cenab-ı Allah bizleri niçin yarattığını o yüce kitabında, sonsuz ilimleri barındıran kitabında şöyle ifade etmiştir. Ama halaktu insa ve cinne illa liyabudun. Ben insanları ve cinleri yarattım, bana kullaşsınlar, kulluk etsinler diye sadece. İşte o kulluk için öncelikle kişinin, salikin, yolda yürüyenin, onu arayanın onu tanıması lazım. Tanımadığımız, bilmediğimiz bir yöne, bir varlığa, bir kişiye doğru yürüyemeyiz. Yürümek, gitmek tasavvuf ıstılahında terim olarak kullanılmıştır. Bunun da anlamı onu tanımak, tanıyarak yakin elde etmek ve onunla bir ve beraber olarak tevhid sırrına ermektir. İşte e, aziz kardeşim, bu şekilde Cenab-ı Allah'a yakınlaştığımızda onun güzel isimlerinden bir tanesinin de El Musavvir olduğunu görürüz. O sonsuz, şekli olmayan, hiçbir şekil barındırmayan, boyutu olmayan, zamana ve mekana dahi sığmayan Allah Azze ve Celle kendisine hiç benzemeyen, tasvir ederek, yani şekiller, suretler, renkler yaratarak o Musavvir isminin hikmetiyle, onun cilvesiyle, onun gözünden, yani Musavvir isminin gözünden sonsuz çeşitlilikte şekiller ve renkler ve güzellikler yaratmıştır. Bir kelebeğin kanadına baktığınızda onun muhteşem sanatını görürsünüz. Ama Cenab-ı Allah'ın varlığında, zatında şekil, suret yoktu ki. İşte olmayanı, bütün bu şekilleri, insanların verdiği, düşündüğü dahi şekilleri tasvir eden O'dur. Bizim yüzümüze iki göz, burun koyarak hem şekil olarak vermiş, hem de bu koyduğu şekillerin varlığımızı sürdürmemize de fonksiyonlar yüklemiştir. Burnumuzdan nefes alırız, gözümüzle görürüz, kulağımızla işitiriz. Halbuki Allah Azze ve Celle'nin işitmek için kulağa ihtiyacı yok. Görmek için bir göze de ihtiyacı yok. Onun bütün varlığı gözdür, basirdir. Kulak dedi de onun ismi Es-Semi esmasıdır. Yani Es-Semi olarak işitir, bütün varlığıyla sesleri alır. Ancak bize verdiği, tasvir ettiği kendi sıfatlarını bu indirgenmiş haliyle biz belli aralıktaki sesleri duyar, belli renkleri görür, belli frekansları takip eder ve belli kokuları da, sınırlı kokuları da alabiliriz. İşte bizi şekillendiren, dünyayı şekillendirdiği gibi ahir alemdeki varlığımızı da şekillendiren, tasvir eden, o sonsuz tasvirlerin sahibi olan, musavvir olan Cenab-ı Allah'tır.
Eğer müminler, Müslümanlar bu musavvir esmasını zikretseler, dilleriyle olduğu gibi kalpleriyle ve ulul elbab olarak aklı meat ile bu esmadan faydalar geldiği zaman, zuhur geldiği zaman, tecelliler geldiği zaman muhakkak ki müminler, Müslümanlar bilime atılacaklar, yepyeni icatlar yapacaklar ve maddi manevi bütün ilimlerde de söz konusu konuların sahipleri olacaklar. İşte müminler ilimde, bilimde, fikirde, düşüncede, sanatta musavvir olan o Allah'ın bu isminin feyzini, bereketini almak zorundadırlar.